Evet arkadaşlar. Yeni bir videoda daha beraberiz. İlk videom Hunger Games olsun istedim. Minecraft Hunger Games. Şimdi bir tane map'e girelim. Abi 3 dakika sonra mı başlayacak ya? Şimdi <laughs> bundan nefret ediyorum ben. Envanterim çok küçük. VIP items'lar açık mıymış? Vay, bir saniye. VIP. VIP itemler açtığınızda arkadaşlar bazen ve işte map'e girdiğinizde bazen VIP artı oluyorsunuz bir maçlık. O süper olmuş. Bende oluyor bazen. Aldım. Bir dakika kalmış. Evet. 30 saniye kalmış.
Evet, başlıyor arkadaşlar. Şimdi sandık kapabilirsek iyi olur. Kılıç falan çıksa ya. Oh, oh, taş kılıç. Süper çıktı. VIP. Bu VIP'ler çok güçlü. Hemen buradan kaçalım. Kılıç mı gitmiş? Adam almış ya. Böyle adamlardan nefret ediyorum. İtem tekrar chest'e giriyor. Adamlar alıyor. Balta da kötü değil ya. Bunun da saldırı hasarı 4. Tahta kılıç gibi. Of, nereye giriyorum ben? Oo, sandık. Oha, çok sağlam çıktı. Bayağı bir sağlam çıktı ya. Kılıçtan daha iyi çıktı. Şöyle. Bir sandık daha iyi gidiyoruz. Of, zırhlar mı kaybolmuş? Haydi bakalım. Adam keselim yavaş yavaş. O bir tane adam. Herkes ihanet. Zaten tamam olmayınca da şöyle zıplıyorum ben. Tamam. Bütün ihanet ediyor zaten öyle herkese. O adamlar var iki tane şurada. Onları keselim. O taş kılıçlı adam. O benim taş kılıcım olmuştu. Hayır. Kaçma. Şurada adam var. Vay. Altın kılıçtan mıydı bakalım. Oha, hack gibi vurdum resmen. Bu adamı kaçırmamalıyım. Taş kılıcı vardı galiba. Oha. <laughs> Şöyle yavaş yavaş gidelim de itemler gitmesin. Taş kılıcı alalım. Adamın bayağı bir item'ı varmış. Şurada 4 biftek.
Deathmatch'e ne kadar kalmış ya? 5 dakika. Şimdi 4 dakika kala sandıklar yenilenecek. O bu oyunu yenebiliriz bu maçı. Olamaz. Oo. <laughs> Ne biçim de aldım ya. Ay şimdi. Nerede sandık vardı? Başka bir yerde sandık var mıydı? Bakalım. Crafting table var. Ya bir tane çubuğumuz olsa keşke. Kötü oldu bu. Chest yenilendi. Şunun yukarısında chest vardı. Onu alacağım. Hadi bakalım benden sağlam adam var mıdır? VIP artılar alabiliyor. Bayağı bir sağlam zırhımız orada arkadaşlar. Sadece ayakkabı eksik. Şansa bak ya. Bayağı bir demir zırh setim oldu diye bir. Ortaya bakalım, bayağı bir geliştik. Ortaya giderken sandıklara da bakarız. Oy. Benden güçlü biri yoktur eminim. Ölmeyelim de. Hadi bakalım. Adam var mı orada? 3 kişi kaldı. 2 kişi kalınca deathmatch başlayacağız ya. Ortaya bir gelir mi? Ha. Demir zırh seti olduk. Bam. Oha hacker! Hacker! Hacker mı bu? Ay hacker değil. Oha ne biçim etkiledi can. Bu ne hacker? Koşma hacker'ı. Bana ne bir yapayım? Ben de hack kullanacağım. Bana ne ya?
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Adam ekti gördüğünüz gibi. Biraz hızlı koşma hack'i kullanıyordu. Ben ondan kaçamadım. Neyse arkadaşlar. Diğer videoda hack kullanmayı düşünüyorum ya. Hack kullananlara sinir oluyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.